Günaydın. Hayırlı sabahlarımız olsun inşallah. Günümüz aydın olsun. Yeni gelen gün bize yeni yeni güzellikler getirsin. Ee, nasılsınız? Bizler de iyiyiz çok şükür. Ee, bugün evdeyim ben. Bahçeye ben gitmedim. Kız kardeşimle annem gitmişler. Bugün ben evdeyim. Kahvaltı hazırlayacağım. Dün biber toplamıştım ya, size de göstermiştim videomda. Ee, bu biberleri temizleyeceğim. Bu sap kısımlarını temizleyeceğim. Ortadan ikiye biraz yaracağım. Ee, sonra kurutacağız bunları. Kışlık için pul biber yapılacak bunlarla. İçerileri biraz topladım. Ee, ondan sonra şimdi bu biberleri yapayım. Burada da üç kasa domatesimiz var. Burada doğranmayı bekleyen. Dün domates toplarken bunları da yanı sıra topluyoruz ki e, bu da aradan çıksın. Sonra kalınca içinde karışıyor. Bunlar da salçalık olacaklar. Orada düneyin annem doğramış iki tane. Onlar var. Biraz sonra gider salçalara bakarız. Salça çekilmiş.
Bununla oynamayın. İçinde örümcek var.
Tamam, at o tarafta kalsın Ahmet Efe. Şöyle temizleyeceğim saplarını. Eldiven taktım. Acı çocuklar var. Ee, sıkıntı yaşıyoruz sonra çocuklardan dolayı.
Efe karışma. Zeynep alma, Zeynep alma. Zeynep alma, Zeynep.
Şimdi böyle tek elle yapmak zor.
Zeynep.
Zeynep getir onu temizleyeyim kızım.
Zeynep götür anne.
Bir de bugün patlıcan oyacağız. Bir amcamıza yirmi kilo biber yapmıştık. Yine videosunu paylaşmıştım sizlerle. O amcanın yirmi kilo da patlıcanı vardı. Şimdiye kadar patlıcanımız yoktu, azdı. Bu hafta onu da aradan çıkaralım dedik. Çünkü artık ufak ufak güz gelmeye başladı. Patlıcan sıkıntı. Ben böyle temizleyeceğim bunları. Temizleyeyim. Çünkü arkalarını da yarmam gerek. Şu an tek elle yapamıyorum. Çocuklar da o konuda bana bugün yardımcı olmadılar. Telefonla oynayamadıkları için. Oyna kızım. Yine bugün dolu dolu geçecek bizim için. Evdeyiz. Bugün pazar yok. Yani pazar için sebze toplamamız yok. Evdeyiz. Pazar yok yarın. Salı günü pazar için toplanacak. Yarın toplayacağız. Bugün evdeyiz. Bugün de bunları yapalım dedik.
O benim.
Artık salı günü de büyük ihtimalle kızartmalarımızı yapacağız. Tek müsait günümüz de salı. Eşimle görüşeceğim, ne zaman gelip alırım akşam sizi derse. Çünkü hemen kızartıp öğleden sonra başlamam lazım kızartmaya. Kızartıp hemen akşama götürüp yerleştirmem lazım. Çünkü geçen sene bilmedim. Burada bura gece çok soğuk oluyor. Ona güvendim. Poşetledim. Uyuduk burada. Sabah kalktım ki hepsi ekşimiş. Eve götürdüm. İş işten geçti ama e, o boşa gitti. Hep geri buraya getirdim. O yüzden o hatayı bir daha yapmayacağım. Hemen taze taze yapıp doğru eve. Hayırlısıyla. Ben biraz yapayım biberlerimi. Ondan sonra görüşelim inşallah. Merhabalar. Bir bahçe meselesi daha bizimkisi. Kardeşimle geldik. Biraz yeşil fasulyem var, onu toplayacağız. Allah nasip ederse yarın değil belki ama salı günü buzluk için pişireceğiz onları hafiften. Bugünden toplayıp hazırlamak istedim. Şöyle bahçeyi göstereyim. Amcam motorla getirdi bizi. Yukarıda tarlada işi var onun. O geliyorken biz de hazır onunla beraber yarı yola kadar gelelim dedik. Bunlar da annemin fas şeyleri. Fasulyeye takıldı aklım. Süpürgeleri. Suyu açalım. Biz gidene kadar sebzeler sulansın.
Dur ben açıyorum.
Aç suyu. Gel bakalım. Şişe olsaydı biraz su alırdık yanımıza.
Şeyde yukarıya götürdüm sabah.
Neyse aç şeyi, bahçeyi bu tarafa edecektin, unutma. Annem anlattı. O hortumu bu yanıya çevir. Bu boruyu bu tarafa çek. Ben hiçbir şey anlamadım. Allah veresiye. Kardeşim yapsın. Aç. Bahçeyi çevirdin mi bu tarafa? Hadi gel fasulyeye o zaman.
Orada musluk var mıydı?
Var.
Oradan şişeyi doldurar.
Doldururuz gel. Sabah niyetimiz buraya kahvaltıya gelmekti aslında ama yine nasip olmadı. Gel bak burada var, gel.
Dur bastım yeni geleyim.
Daha kavu- su daha kavuşmadı buraya.
Şişe oturacak oraya.
Hani temiz mi ki o?
He şey, sabah şey yaptım. Bu bu.
Ha, ben onu demedim.
Ben boşalttım sen.
Küçük su şişesini dedim ya. Neyse biraz içek şimdi. Annemin bağları. Bunları yetiştiriyor ki güze ya da bahara dikilecek nasip olursa.
Bak şu aşağıdaki biberleri yeni kat.
Hangilerini?
Sabah.
Sabah mı yaptınız?
He.
Evet. Annem yine durmamış, biber yapmış. Gel iç hadi biraz. Suyumu içtim. Domateslerimde de var. Bayağı da varmış. Keşke ben de toplasaydım. Biraz salça için doğrardım. Hata ettim. Fasulyelerime de kurutma vurmuş maalesef ki. Buna hiçbir işe yaramazlar. Yazık emeğime. O kadar verilen suya. Annem demişti zaten hastalık vurdu diye, ben beni bana öyle söylüyor zannettim. Kızayım hani beni kızdırsın diye söylüyor zannettim ama yok. Gerçekten hastalık vurmuş fasulyelerime. Hiçbir şey yok. Dolaba çıksa ama hiç zannetmiyorum. Onu bile çıkarmayacak gibi. O kadar ki kurutulmuş. Kökten kurumuş zaten. Yine de bakalım olduğu kadar, olmadığını annemlerin oradan tamamlayacağım. Biberlerimin de üstünde var. Onları da toplayacağım giderken. Halam da ekmek yapıyordu. Gidip ona yetişmemiz lazım. Tek bir kere topladım bu fasulyeyi. Daha da hiç toplamamıştım. Güveniyordum üzerinde bayağı olur, toplarım diye ama hayal kırıklığına uğradım şu an. Böyle beklemiyordum açıkçası. Daha fazla bir verim alırım diye bekliyordum. Yani dolabıma yetecek kadar olur diye sevinmiştim. Maalesef olmadı. Nasip diyelim. Yapacak bir şey yok. Olduğu kadar artık. Nasipten öte yol yok. Neyse biz biraz toplayalım. Bunlar da var yine biraz. Şöyle gösterelim.
Bunlar tazecik, su gibi. Hadi bakalım. Bize kolay gelsin. Görüşmek üzere. Biraz toplayalım. Gelelim yine. Fasulyemi topladım. Bu kadar oldu. Kovamızı aldık. Yola düştük. Gün battı artık. Bugün de bayağı yoğun geçti bizim. Çocuklarda telefonum olduğu için video çekemedim sizler için. Biraz domates doğradık. üç kasa vardı. Annemler patlıcan oydular, ipe dizdiler. Annem kendine biraz fasulye toplamıştı. Onlar temizledik dolap için. Gün bitti artık. Ufaktan eve doğru yol alalım. Halam ekmek yapıyor. Halamın ekmeğine yetişmemiz lazım. Şimdi bir semaver çayı olsaydı burada gayet güzel giderdi. Suyu açık bırakacağız. Ellerimi yıkayayım. Ot yoldum biraz. Biberlerimi ot basmış. Hadi bakalım. Babam gelip kapatacak sonra suyu. Annemin bağlarını göstereyim size. Burası full ağaçlıktı. Kurumuşlardı. Kepçeyle düzelttiler. Böyle bağlık yaptılar kendilerine. Bekle beni.
Bekliyorum.
Bu hafta kız kardeşimle beraber geldik. Uzun zamandır görmüyordum kendisini. O da köydeydi. Yeni geldi. Beraber kışlık yapacağız Allah nasip ederse.
Ufak ufak başladık artık kışlıkları hazırlamaya. El, el yardımı. Bahçeye yakın köye hemencecik gideceğiz nasip olursa.
Ekmek bitti mi acaba?
Bitmemiştir. Yengeninki bitmişse de halanınki duruyordur daha.
Yengenin az bir şey yoktu ki.
Yengenin ekmeği azdı. Halanınki belki anca mayalanmıştır.
Bence o da az kalmıştır.
Olduğu kadar sıkıntı yapma. Bunu da toplamamız lazımdı ama.
Evet o. İlk başta gittiğini ekledim ama.
Bunlardan çıkması gerekiyordu. Çünkü yarın da pazar için sebze toplanacak. Yarın hiç fırsatım olmayacaktı. Amcam da şurada bizi getirdi. O da orayı sürüyor motorla. Ufaktan görünüyor motorumuz. Amcam da oraya geldi. Biz onunla geldik zaten. Bir şey olmaz. Burada bir akrabamızın yine ekmeğe yetişeceğiz diye hızlı yürüyoruz. Bizden bugünlük bu kadar. Belki ekmeğe küçük bir yer veririm eğer yetişirsek. Ufak bir video çekebilirim. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Burada ufaktan akşam oluyor çünkü güneş battı iyice. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
Dediğiniz zaman
Evet. <coughs> Koşa koşa geldim. <laughs> Ekmeğe sonunda yetiştim.
Hoş geldin.
<laughs> Hızlı hızlı yürüdüm. Koşa koşa yürüdüm. Ekmeğe kavuştum. <coughs>
Erizan'ı da götürmüş anne.
Anne götürmüş çocukları. Şöyle. Halam iş başında. Seninki bitti he?
Bitirdik. Bu da
O seninki mi yengeninki mi?
Bu halagilin.
Bu bizimki. Ha.
Yengeninki ondaymış.
He o ufaktı yengenin leğeni zaten. Dedim zaten biz gidene kadar biter.
Bitti zaten de.
İyi olsun. Bin şükür.
Yetiştik.
Yetiştik. <laughs> Hala da az yoğurmuştu.
Aynen öyle. Yeter, birkaç gün yiyek de. Gitmeden bir daha yaparız.
Aynen.
İnşallah ölmezsek.
Ölmezse de.
Ölmeyiz ölmeyiz.
Neresi?
Belli mi olur kızım? Ne olacağımız?
Halam İstanbul'a gidecek bu arada. Biletini kesmiş.
Ne zaman aldın?
Uçuyoruz, kaçıyoruz. Peşin.
Ayın beş, beşi mi?
beş Eylül.
Babalar
Babaları.
beş Eylül.
Hayırlı yollar olsun inşallah.
İnşallah. İnşallah. Ondan geç.
Ahmet yakma, bana da ver odun.
Çok yaktılar ateşin altını.
Yanacak o ekmek bak ben diyorum.
Bunlardan Fatoş'u seyrettim.
Ekmek yanacak.
Şimdi bu ben burayı.
Babasıdır ha evde.
Çünkü ilk başta Hatice diye çağırdı.
Hı.
E, Hatice kızım dedi, ben geldim dedi.
Hı.
Hatice'yi daha çok seviyorum.
Fatoş demedi.
Fatoş da onun.
Neyse.
Onun da Fatoş demedi yani.
İlk Hatice dedi.
Hatice dedi, kızım dedi, ben geldim
Fat.
Belki Hatice'yi görmüştür.
dedi.
Fatoş'u sonradan görmüştür artık.
Bence de.
İkisi de yan yanalardı ama.
Anne bak ben bunu yakacaktım.
Belki o adam köşedeydi ilk onu.
Efeciğim, belki yengeye lazım olur oğlum.
Yok sordum yok dedi.
Sordum.
Ne kosel yanıyor.
Aziz Allah.
Aziz Allah şefaat ya
Çapagat senden.
Yapma yavrum.
Resulallah.
Efe.
Dur evi yaksın ki rahat etsin. Zaten şu dağdakini zor söndürdüler.
Şuna be.
Yanıyor hala, ne söndürmesi.
Anne bana değnek ver. Değnek ver. Dağdakini derken? Değnek ver.
Ay yine yangın mı çıktı?
Sarla'da yandı ya.
Ne zaman?
İtfaiye geldi ya öğleleyin.
Şimdi mi?
Öğleleyin.
Değnek ver. Küçük değnek. Bugün.
Evet, itfaiye geldi ya.
Değnek. Ha doğru.
Ha, ambulans sesi demek ki itfaiye sesi.
Görmediniz mi? O itfaiyeydi, ambulans sesi olur mu?
Aa, orada bak, orada laf. Ahmet buna da.
Yenge bunu yakıyorum. Sungar.
Yaktın zaten.
Yaktın zaten annem, ne kaldı ki?
Onu önceden yak.
Efe. Bak o canınıza yapışırsa var ya, çok kötü olursunuz ona göre.
Bunu patlatıyor. Lan sen.
Ekmekler burada. Şuradan salçaya doğru gidelim mi? Salçalarımızı da göstermek istiyorum. Doğrandı. Yumuşadı. Makineden çekildi. Şu an burada olmayı bekliyor. Rengi buradan biraz farklı görünüyor ama daha kırmızı. Şu an açık bir renk görünüyor. Ama rengi daha kırmızı. Yarına olmasa da bir şey kalmaz herhalde. İnşallah annemler makineye çekerken de burada olursam yine sizlere göstermek isterim.
Bunlar da annemlerin bugün yaptığı patlıcanlar. Burası amcamların bahçesi. Bizim evin önünde yer olmadığı için salçayı amcamların bahçesine bırakıyoruz. Kapısı da var. En azından e, daha temiz oluyor buradan. Burası daha güneş alıyor bir de. Bunlar da bugünkü patlıcanlarımız. Bir amcaya söz vermiştik onun. Bizden bu kadar. Hayırlı akşamlarınız olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.